Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Sektörümüzle alakalı detaylara inmeden önce sizleri tanımak istiyoruz.
7-8 yıldır bu işletme için uğraşıyoruz. 7-8 yıldır bu sektörle uğraşıyoruz daha doğrusu. Şu anda Mersin'de yeni işletmemizi yeni açtık.
Hayırlı olsun diyelim o zaman. Yolunuz açık olsun inşallah. Peki tam olarak hizmetlerimiz nelerdir? Biraz da buralara detaylı değinelim. Buraya gelen misafirlerimiz hangi hizmetleri alıyor?
Şöyle kapsamlı bir merkeze sahibiz. Her türlü işlemi yapıyoruz. Ayak bakımından lazer epilasyona, cilt bakımlarına, protez tırnak, ipek kirpik, kalıcı makyaj, her türlü işlemi yapıyoruz.
Peki tam olarak neredeyiz? Buraya gelmek isteyen misafirlerimiz size nasıl ulaşım sağlıyor?
Mezitli Yeni Mahalle GMK Bulvarı üzerindeyiz. Migros'un hemen üstünde kalıyoruz.
Aslında oldukça da merkezi bir yerdeyiz. Rahatlıkla diyebiliriz. Ulaşım olarak çok çok kolay bir şekilde sizlere ulaşım sağlanabiliyor. Çok teşekkür ederiz bizlere zaman ayırdığınız için.